Winston Churchill, İngiltere Başbakanı bin dokuz yüz otuz sekiz. Savaşta Türkiye'yi kurtaran, savaştan sonra da Türk ulusunu yeniden dirilten Atatürk'ün ölümü, yalnız yurdu için değil, Avrupa için de en büyük kayıptır. Her sınıf halkın onun ardından döktükleri içten gözyaşları, bu büyük kahramana ve modern Türkiye'nin atasına layık bir tezahürden başka bir şey değildir.
Türkiye'yi yaratan, tarihimizin bu en büyük adamını başımı en derin hürmetle eğerek selamlarım. Profesör Morf, İsviçre.
Atatürk, bu yüzyılın büyük insanlarından birinin tarihi başlarını, Türk halkına ilham veren liderliğini, modern dünyanın ileri görüşlü anlayışını, bir askeri lider olarak kudret ve yüksek cesaretini hatırlatmaktadır. Çöküntü halinde bulunan bir imparatorluktan özgür bir Türkiye'nin doğması, yeni Türkiye'nin özgürlük ve bağımsızlığını şerefli bir şekilde ilan etmesi ve o zamandan beri koruması Atatürk'ün, Türk halkının işidir. Şüphesiz ki Türkiye'de giriştiği derin ve geniş inkılaplar kadar bir kitlenin kendisine olan güvenini daha başarı ile gösterebileceği bir örnek yoktur. John Fitzgerald Kennedy.
Mustafa Kemal Atatürk, kuşkusuz yirminci yüzyılda Dünya Savaşı'ndan önce yetişen en büyük devlet adamlarından biri, hiçbir millete nasip olmayan cesur ve büyük bir inkılapçı olmuştur. Ben Gurion, İsrail Başkanı, bin dokuz yüz altmış üç.
Alman profesör Walter Wright'ın da söylediği gibi, o kişisel kazancının peşinde koşan basit bir diktatör değil, gelecek kuşaklar için sağlam temeller atmaya çalışan büyük bir kahramandı.
Eski Osmanlı İmparatorluğu bir hayal gibi ortadan silinirken, milli bir Türk devletinin kuruluşu bu çağın en şaşırtıcı başarılarından birisidir. Mustafa Kemal yüce bir eser ortaya koymuştur. Atatürk'ün parlak başarısı bütün sömürgeler için bir örnek olmuştur. Fransız profesörü Maurice Beaumont.
Akıllı ve barışçı yöntemlerle gerçekleştirdiği eseri halkların tarihinde izlerini bırakacaktır. Albert Lebrun, Fransa Cumhurbaşkanı.